Hepinize selam kaplanlarım. Bugün sizlerle birlikte kaplanlarım. Bebeğimizle gezmeye çıkıyoruz. Videosu yapacağız. Yani bebeğimizle parka gidiyoruz. Videosu yapacağım. Hazırsak başlayalım. Arkadaşlar bu arada o sırada bebeğimiz de uyandı. Gel bakalım Melikem. Gel bakalım. Bu arada arkadaşlar ismini Melike koyduk. Melikem gel bakalım Melikem. Mercan Melike. Çok uydu. Keşke benim adımla uyumlu olsaydı. Gel Mercan. Dur üstünü başını bir giydireyim senin. Aa, bu çantan çok tatlıymış. Bunları hemen kirliye atmalıyım. Bunların hepsi çok fena çünkü. Kızım git bunları kirliye at. Yok anne ya da çamaşır makinesine ben atayım. Kızım sen şu kardeşine göz kulak ol. Mamasını falan ya da yok ya da sen de gel mamasını ısıtalım. Ona bir çanta hazırla. Ay. Pardon arkadaşlar, yanlışlıkla üçüncü kata çıkıyoruz. Benim ikinci kata. İndik. Hemen bunları bir kirliye atalım. Çamaşır makinesine yani dur. Şunu şöyle koyalım. Yaptım. Bu bitsin öyle gideceğiz kızım. Otur bakayım. Otur bakayım sen buraya. Ben şu baş şu kıyafetleri bir kaldırayım. Başka bir kıyafet mi giyinsem acaba? Hepsi açık zaten. Hiç kapalı bir kıyafetim de yok ki. Kızım en iyisi sen güzel bir elbise giyin kızım. Ben de bunu giyeceğim. Heh, tamam. Gel sen hemen şu elbiseyi bir giy. Hep mor mor mu olacak birazcık da. Nerede ya şu kıyafetler? Hiçbir aradığım kıyafet değil. Hiçbir aradığım kıyafetlerden değil. Aa burada vardı. Kızım senin bebekliğinden sakladığım kıyafetler aklıma geldi. Bunlar varmış. Tamam anne, bunlar aklıma geldi de kızım. Şu pantolonu giyeyim.
Hmm. Şunu giyeyim bir. Tam da kapalı oldum. Hadi gel kızım gidelim. Bitti mi anne? Bir bakayım. Bitmiş. Yeter. Yeter ya, bitmiştir. Bitti bile. Bebekli kıyafetlerin de çok güzelmiş kızım. Hep bir kızım olsun istedim. Gerçekten kızım ya. Çok tatlısın sen Milke. Milke biraz uyusun da. Gel. Gel kızım dışarı falan çıkalım. Bebeğimizle parka gideceğiz ama dur. Öncesinde hemen mamasını koydum. Şu kıyafetlerini de koyalım. İki, iki tane kıyafet yeter ona ya. Dur, biz daha ne yapacağız? Şapkasını da takalım. Tam da bir prenses oldum Melike. Kızım gel gidelim biz. Parka giderler arkadaşlar. Şöyle hemen şöyle bir parka bir gidelim. İşte bu. Gel kızım gidelim biz. Aman dur ya, hava çok soğuk. En iyisi hemen şöyle çıkalım. Oturalım. Neyse sen biraz oyna burada kızım. Ben kardeşine burada göz kulak olacağım. Tamam. Tamam anne. Hmm. Çok güzel bir tane de şuradan armut yiyeyim. Ve yapalım. Salıncağa bindim hop. Şimdi gidelim. Şöyle bir kaydıraktan da kayalım. Bitti. Marshmallowlardan da yiyelim. Meyvelerini yiyelim. Kızım çok fazla uzaklaşma. Tamam anne. Aa, kendime bir taç yaptım. Yok ya da bu kardeşime yakışır. Geliyorum anne. Bakayım anne bu kardeşime yakışır mı? Bakın.
Yakışmaz ki kardeş. Yakışır da kızım. Ne yapayım kızım, ben kapalı bir kadın. Ben böyle şeyler yapamam. Sana sana yakışır da kızım ancak. Kardeşine büyüyünce de ona yakışacak. Kızım karlı kışta kardeş çok fazla üşütmesin, hemen gidelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Tekrar görüşene dek hoşça kalın. Bu arada arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. <coughs> İstediğiniz video varsa çekinmeden, utanmadan yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.